Ay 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 o neydi kanka? O ne ya öyle aradan bakıyor ya.
Kanka skip attım kanka.
Bir şey kapı aralığı var kanka.
Skip attım kanka.
Ben de skip atacağım. Dua okuyor. Tövbe yarabbim, tövbe estağfurullah. Ay testere sesi var. Nefes sesi var.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bizim nefesi mi?
Evet.
Ay kapı açıldı.
Hocamızın sesi kanka. Kanka. Hiçbir şey yok.
Kapı açıldı.
Mutfak. Bereket. Berekettir.
Yapmayın oğlum.
<laughs> Işığı kapatayım mı? Çok
Bir şey de. Ay Allahu Ekber diyor.
الله أكبر، لا إله إلا الله.
Allahu Ekber diyor. Geldiler Sıla, geldiler.
çok bağırıyorsun.
<laughs> Duymuyorum.
Söyleyeceğim.
Ne?
Sen cesur bir kızsın.
Ya sikerim cesuru, böyle şey mi olur ya?
<laughs> Sabri Atak cesur.
Kanka kapı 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 kanka. Ay ben duaya başladım yine.
Yok yok şu kapı bak. Aa bebek.
<laughs>
Kanka bir şey söyle. Kanka ben de korktum. <laughs> Kulaklığı.
بسم الله،
Diyor hala.
Tamam sıkıntı yok.
Bismillah diyor.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Tamam sıkıntı.
Saat öttü, saat öttü.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Kapı çıkıntısı. Uuu, rüzgar sesi.
Ha. Başka? Kanka birkaç kere odaları gezdi şey.
Ay ay ses gerginleşti, ses gerginleşti. Ses gerginleşti.
Oğlum burada ışık vermesi lazım ama ya.
Gidiyorum.
Oğlum burada ışık vermesi. Amına koyayım. Oh.
Kimdeydi? Kapı çarptı.
Sen cesur bir kızsın.
Tamam gel lan.
Heh, hadi.
Ay gerginleşti. Gerginleşti, gerginleşti. Sıla. Gergin, gergin.
Sıkıntı yok.
Ara.
İzliyorsun değil mi? <laughs> Atmayın lan şu çığlığı.
Devam et, devam et. Alıştım ben.
Ne oldu lan?
Ne bileyim ben. Vay vay vay.
بسم الله.
Aha o da bismillah dedi kanka, bismillah.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه
Rabbil alemin diyor. Bir şey diyor.
Bir şey olmaz.
سنة ولا نوم،
Dua okuyor şu an.
Ne okuyor?
له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا
Kanka bir şey dua okuyor şu an.
Ayetel Kürsi okuyor.
الذي يشفع عنده إلا بإذنه،
Ay kıpırtılar geliyor.
Ay
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا
Aha kanka.
Ay bizim
Kanka.
يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء.
yiyorlar. Bizim yiyor. Nasıl diyor?
Dışarıdan dışarıdan.
Telefon çalıyor, telefon çalıyor. Acun abi arıyor. Aç bakayım.
Telefon çalıyor.
Telefon çalıyor.
Abi geldiler abi.
Diye.
Diye yine.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Çıktı mı?
<laughs> Senden
بسم الله،
Çıktı mı?
çıktı kanka.
بسم الله، حسبي الله ونعم
Bismillah diyor.
<laughs> Kanka duyuyor.
الوكيل.
Ay ben bunu izlemem kanka. Gerçek görüntü mü bu?
<laughs> Değil.
Bu ne?
Gerçek görüntü de değil yani. Bunu açıp kapatabiliyoruz. Sıkıntı yok, sorun yok. Sıkıntı yok, sorun yok kanka. Bir şey yok.
Kanka sen ışık gibi, sen ses yapıyorsun.
Oğlum atmayın. <clears throat>
Göz kırpıyorsun sen.
Allah çarpsın değil, yemin ederim değil.
Aa, hört diye ses geldi.
Ben sevmem ki. Ben sonda ders sevmem. Atmayın oğlum, atmayın.
Trafik kazasından gitmedi mi bunlar abi?
Kanka. Kanka biz hocayız, o da cin yani.
Ne?
Biz hocayız, o da cin.
Ya hoca ne hocalığı ya?
Bak. <laughs>
Kanka şu tüfeği al.
İnşaatçılar. <laughs> İnşaatçılar bu saatte çalışır mı lan?
Ya kanka bir şey çıkacak Allah rızası için, tövbe estağfurullah yani.
Ha, artık anahtar geldi, anahtar.
Ne yapayım abi? Anahtar gelince bu kadar kızgınlaşmıyor mu ya?
Anahtar geldi, anahtar. Bu. Köpek avlar.
Geldi. Sıla geldi.
Ne geldi?
Sıla geldi.
Geldi, ne geldi?
Gergin müzik.
Tamam. Bir şeyler olacak.
Discord sesi geldi.
Gardıroba da baktım.
Gelmedi. Geliyor.
Geldi mi?
Geldi geldi. Anahtar ne yapıyor? Kapı sesi. Neden bıraktın?
<laughs>
Neden bıraktın?
Üstümü düzelttim sana. Hadi bakalım gel. <clears throat>
Kanka kapı sesi. Kanka kapı.
Kanka.
Ay ay. Bir şey vurdu, bir şey vurdu. Davul gibi davul.
Kanka. <laughs> Yolunuzu sikeyim anlayın. <laughs>
Ya yeter yeter yeter. Kanka yeter vallahi yeter. Dur ne oldu şu oyunu bitireyim.
Kanka izliyorsun değil mi?
Evet evet. Kanka bir şey çıkacak değil mi?
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، بسم الله، حسبي الله ونعم الوكيل.
Bismillah diyor kanka adam hala.
Kim bebek alam.
Kapı sesi, kapı sesi.
Tamam, kapı açıldı mı? Ha tamam, kapı açıldı.
Evet, evet. Evden çıksana ya.
Kanka 5 tane bebeği büyüyü bozmaya geldik biz buraya.
Ay yine ya.
Şuradan dolan.
Aha bismillah dedi kanka. Bismillahirrahmanirrahim diyor. Bismillah.
Bismillah dediyse kanka, bismillah demese kork sen.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Bismillah dediyse iyi.
Ne demesi gerek?
<gasps> Aa, mum yakmış.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Köpek avlıyor kanka.
Kanka köpek avlama detayını 10 kere verdin ama.
Ay ses geliyor.
Anahtar geldi.
Gerilim arttı. Gerilim müziği arttı.
Anahtar geldi, çıkıyoruz. Anahtar geldi, çıkıyoruz bu arada.
Gerilim müziği arttı. Ne?
Anahtar geldi, çıkıyoruz.
Çıktı mı? Bitti mi?
Bitti.
Bir şey çıkıyor mu?
Ha gel ya. Çıkmıyor.